Merhaba çocuklar, ben Dilek öğretmen. Bugün sizle beraber el maketi tasarlayacağız. Etkinliğimiz için gerekli malzemeleri söylüyorum. Fon kartonu, yapıştırıcı, kalem, makas, üç adet pipet, yün ip ve beş adet boncuğa ihtiyacımız var. Etkinliğimizin yapılışına geçebiliriz. Kartonumuzu alalım ve elimizi üzerine koyarak elimizin şeklini bir kalem yardımıyla çizelim. Elimizin şeklini çizdikten sonra makasla çizgilerin üzerinden giderek keselim ve kalıbını çıkartalım. Ben daha önceden hazırlamıştım. üç adet pipete ihtiyacımız var demiştik. Ben daha önceden kesip hazırladım sizler için. beş adet beş santim uzunluğunda pipetlerimiz olması gerekiyor. on dört adet iki santim uzunluğunda da pipetlerimiz olması gerekiyor. Bunları elimize yapıştırmaya başlayabiliriz. Uzun olanları alt kısma yapıştırdım. Sıra geldi kısa olan iki santim uzunluğundaki pipetleri parmaklarımıza yapıştırmaya. Pipetleri bu şekilde yapıştırdıktan sonra beş adet on santim uzunluğunda yün iplere ihtiyacımız var. Her bir ipin uç kısmına birer tane boncuk takıp bağlıyoruz.
Bağlama işlemini bitirdikten sonra her bir boncuklu ipi parmakların uç kısmından geçiriyoruz. Evet, boncuklu ipleri takma işlemi bittikten sonra boncukları parmakların uç kısımlarına yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra el maketimiz hazır. Parmaklarımızı hareket ettirebiliriz şimdi. Evet, bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.